Ben de bu suluk geleyim mi? Gidelim burada araba tek başına.
Herhalde gider diye düşünüyorum. Gitmezse zaten.
Araba geliyor.
Efendim? Boşta. Gider de araba durmaz ya.
Durur durur. Hiç olur mu? El freni kullan.
Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Evet, yeni bir macerayla daha karşınızdayım. Şu anda 1988 model olduğunu düşündüğüm Honda Jazz model bir arabayla bir maceraya atıldık ve arkadaşım beni aradı, dedi ki kankacığım o arabayı İstanbul'dan bana getirebilir misin? Ve şu anda İstanbul'da bu arabayı çalıştırmaya çalışıyoruz ve buradan eğer bu arabayı bugün hayata döndürebilirsek Kuşadası'na gideceğiz. Fakat şöyle bir problem var. Arabamızın aküsü bitmiş ve ustamızın yanına kadar gidemedik. Beni aradı arkadaşım, dedi ki kankam yapsan yapsan bu işi sen yaparsın. Dedim ki kanka ben eski arabalardan artık yoruldum. İtmekten yoruldum. Sabahtan beri de itiyoruz ve araba şu anda gitmiyor. Ha, ittirelim ya, sana zahmet. Bir saniye ben de geleyim şöyle. Allah. Zaten usta şu ileride.
Hakların yanında mı?
Ha, Akbar'ın yanındaki hemen. İnşallah o da açıktır. Açık değilse vay halimize. Gördüğünüz gibi Gezgin Derviş yine maceralarda. Gün geçmiyor ki bir macerayla da karşınızda olmayayım. Kapı açılabilir aslında, açılır. Heh. Kilidi kaldır.
Nerede ki?
Orada yok mu elinin orada? Şurada normalde. Ha yok. İçeriden açılıyordu. Kilidi de burada. Ha. Oo! Ne oldu? <laughs> Usta şurada, Hakmar'ın yanında hemen. Yok yok. Elleme, yok yok yapma. Gel ittirelim ya. Arabayı kenara alsaydın. Solda. Solda. Haydi bismillah. Yaşlanmışız be. Vosos'u en son Almanya'da otobanda yolda kalınca 3 saat boyunca itmiştim. Tabi o zamandır antrenman yapmadığım için hamlamışız. Tabi yaş da var. Ama hala gördüğünüz gibi eski arabalarlayım. Sol sol sol.
Tamam adam gelir buraya bakar ya.
Şurada ya adam. Şuraya kadar ittireceğim ya, şu cebeciye.
Git şurayı al yanaşsın.
Buraya mı? Buraya mı yanaş?
Onun arkasına ya.
Yok.
He tamam abi.
Eyvallah dayı. Tam oraya yanaştım, daha sonra bir şey olmaz. Adam iyi bakın. Oğlum bu enfeli mi şu? Bu niye?
Yok, bu otomatik, yarı otomatik olduğu için öyle ya.
Olsa alacağız.
Haydi bismillah. Yok. Ha. Ha. <laughs> Böyle iyi ya. Usta şurası. Cebeci açık mı? Açtı değil mi? Kardeşim Allah razı olsun. Eyvallah, sağ olasın. Şimdi ustamızın yanına bir gidelim bakalım. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Kolay gelsin. Bir araba vardı, aküm bitti ya. Şu demiri kaldırabilir misin?
Öyle mi? Nasıl oldu?
Yanına yanına.
Dur.
Heh.
Kolay gelsin.
Akü bitti herhalde ya. Biz bunu bir kere vurdurduk. Bu yukarıda evin önüne kadar çektim ben. Bundan birkaç hafta önce.
Sonra çalıştı mı?
Oraya kadar zor geldi. Vurduğun şey takviye yapınca çalıştı. Ama evin önüne kadar zor geldi. Sonra orada kaldı.
Akü ışığı yanmadı değil mi?
Yok.
Ama araba daha fazla yer belki gitseydi dolar da belki.
Yatıyordu araba. Ha belki gitse dolardı da yatıyordu araba.
Usta bunların aküsü böyle küçük mü oluyor? Bu araçların?
Bir marşa basar mısın? Bunlar Japon tip ya, ufak oluyor.
Tabii.
Öyle mi?
Dar akü.
Eyvallah. Yapayım mı?
Bas. Bir daha bas.
Bir daha bas.
Bir saniye.
Ne olmuş?
Marş dinamosunun bir sıkıntı var.
Marş dinamosu mu?
Bir marşa basar mısın bir daha? Bırak.
Bırak. Marş dinamosu mu?
Usta beni de çek bak, 50 senelik usta.
Çekim ustam, biz devamlı sana geliyoruz zaten.
50 senelik usta bak, 50 sene.
50 senedir.
Yaş 63, 13 yaşında başladım. 50 senede bu işte uğraşıyorum.
Maşallah. <laughs> Yaşar mı bu araba?
Tamam. Teşekkür ederim. İnşallah yaşayacak.
Ne kablosu o şimdi?
Marş dinamosun'a giden arttı cereyan.
Yanmış değil mi?
Evet. Evet, sen. Nasıl tamam işte geçtik.
Basalım mı marşa?
Çalıştır.
Marş yapalım.
Tamam, şu an marş basıyor.
Çikli açık mı?
Tüp var mı bunda? Var.
Tüp yok da.
Var var bağlı değil. Bir bujilerine bir de kalelerine baktırın, tamam mı? Tek çalışmaya.
Tamam aha. Tamam. Evet, sonunda Honda'mızı çalıştırmayı başardık arkadaşlar. Marş kablosu yanmış. Onu değiştirdik ve şimdi de Vosos'u önce ustamıza bırakacağız. İki video aynı anda çekiyorum şu anda. Onun videosu zaten kanalda olacak. Bu da ayrı bir video olacak. Ve şimdi ustamızın yanına doğru gidiyoruz. Eğer nasip olursa bu gece bununla Kuşadası'na doğru gideceğiz. Şu an gaz ayarı yapılması lazım. Araba istop etti edecek. Gaz ayarı düşük olduğu için şu anda araba bayağı titriyor. İstop etti edecek yani.
Soğuk su ister misin abi?
Yok, teşekkürler abi sen. Aha. Çalışmıyor. Ha.
Şu anda evet. Şu anda gidiyor. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Ama tabii ki de gaz ayarı yapılması lazım. Evet arkadaşlar, biz an itibariyle yola çıkmış bulunuyoruz. Şu anda saat 8'i çeyrek geçiyor ve 88 model Honda Jazz eski bir arabayla şu anda İstanbul'dan Kuşadası'na doğru yola çıkacağız. Köpeğimi de aldım ve şimdi arkadaşlarımı almaya gidiyorum. Hop. Daha sonrasında bu arabayla Kuşadası'na kadar varmaya çalışacağız. Yani yolda kalacağımızdan eminiz fakat maceradan kopamıyoruz. Bakalım bu yolculukta başımıza neler gelecek. Şimdi arkadaşlarımı alıp tam gaz hızlı bir şekilde yola doğru koyulacağız. Arabada şu anda gaz ayarı düşük olduğu için yavaşladığımız zaman istop ediyor ve sürekli marş yapmak zorunda kalıyoruz. Ama bayramüstü olduğu için usta bulamadık ve bu şekilde yola çıkacağız. Bunu ancak Gezgin Derviş yapar dediler. Gezgin Derviş de gene başını beladan kaldırmadan bu işe bulaştı. Bakalım bu yolculukta başımıza neler gelecek. O zaman iyi seyirler. Şöyle göstereyim. Oğlum Kıt Kıt Bey'i de aldım ve Kıt Kıt Bey ile birlikte o tabii ki de sağ koltukta yerini aldı. Yolumuza koyulduk. Araba çok keyifli, böyle sunroofu da var ve normalde çok keyifli bir araç. Ama dediğim gibi bakalım yolda başımıza neler gelecek. Size şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ve şimdi arkadaşlarımı aldım. Yola doğru an itibariyle resmi bir şekilde koyulmuş bulunuyoruz arkadaşlar. Yanımdalar. Hepimiz dua ede ede yola koyulduk. Gidecek mi gitmeyecek mi endişeliyiz ama ne düşünüyorsunuz?
Amin. Vallahi ben gidecek diye düşünüyorum ama istop etmezse tabii ki yolda.
Evet, onu bahsettim ben. Yani gaz ayarı düşük, bakın şimdi birazdan bak şu anda 3. viteste. 2. vitese düşürüyorum. Yavaşladığım zaman gaz ayarı düşük olduğu için istop ediyor ister istemez. Ve birinci vitesteyim bakın. Şu anda
Dur soldan git.
soldan mı?
Evet, soldan gideceğiz.
Aa, istop etmedi. Bak kameraları oynuyor. <laughs> Araba kameraları oynuyor.
<laughs> Bu da kamera oynuyor.
Bak istop etmedi.
Gerçekten istop etmedi.
Normalde istop ediyor. Aa bak gördün mü?
Yetti.
Etti. Şu anda boşa aldım, çalıştırdım. 3, 2, 1. Aynen.
Bu şekilde bir problemimiz var ama uzun yolda problem olacağını düşünmüyoruz. Bakalım Kuşadası'na kadar atabilecek miyiz? Yine maceralı bir yolculuk Deniz.
Bizim için bir macera olacak, aynen öyle.
Senle sürekli böyle maceralı yolculuklara çıkıyoruz.
Evet, daha önce Vosvos'ta yollarda kaldık.
Eren bize <laughs> ilk defa katıldı.
İlk defa eşlik ediyorum. Allah sonumuzu hayır etsin.
Aynen. İstanbul'dan çıktık yola. Bursa Gemlik'te verdik mola. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Dediğim gibi trafikte yani yavaşladığımız zaman gaz ayarı düşük olduğu için istop ediyordu. Fakat uzun yolda herhangi bir sıkıntı olmadı. Hemen şöyle göstereyim. Burada şimdi molamızı verdik. Bursa Gemlik'teyiz ve gayet de araba 120 ibreyi görüyor. 120-130 yaparak Kıt Kıt Bey'imiz de burada oğlum. Şimdi onu biraz gezdireceğim. O da daraldı. Herhangi bir sıkıntı olmadan şu anda ilerliyoruz. Bakalım ilerleyen yolda ne gösterecek. Vallahi buraya kadar gayet iyi geldik ama <laughs> yağ lambası yanmaya başladı ve ses gelmeye başladı. Gayet iyi gidiyor dedik ve maşallah dedikten birkaç dakika sonra yağ lambası yanmaya başladı. Biz de ilk dinlenme tesisinde hem durduk, biraz dinlenelim, bir şeyler yiyelim, hem de araba biraz dinlensin diye. İnşallah dinlendikten sonra çalışır. Ön kaputu da açık bıraktık. İnşallah bundan sonrasını çekiciyle devam etmek zorunda kalmayız. Hava da bayağı serin. Yani böyle bir yerde şu anda yolda kalmak hiç istemiyoruz. Ve karnımızı doyurduktan sonra geldik. Arabayı bu şekilde biz bırakıp gitmiştik. Biraz dinlensin diye. Fakat araba yağ yakıyor ve yağını kontrol etmemiz gerekiyor. Hemen şöyle bir flash çakalım. Çünkü siyah duman atıyor ve araba yağ yakıyor.
Bez getirir misiniz?
Bize yerden versene sen oradan.
Ver bakayım onu.
10.40'dan versene bize kardeşim. Ya nereden yedik o yemeği ya?
Şu ışık tutsana şuraya.
Ulan var ya vallahi.
Dur. Abi yanlış yere tutuyorsun ışığı.
Bakmıyor mu? Bakıyor musun abi?
Bir saniye.
Var ya yağı.
Ya var gözüküyor ya.
Var ya.
Ama yanımıza o zaman takviye
Niye böyle oldu?
Var da eski yağ olabilir ya.
alalım.
Hararet ne yapacaktı acaba amına? Böyle bir dalgam var ya.
Ve korktuğumuz başımıza geldi. Ne oldu? Yolda kaldık. Şu anda otobanın ortasında, evet.
Bu olay çok kötü oldu. O dedi o bu su nereden gelmiş buraya?
Suyu mu açık bıraktı o, ne yaptı ya?
Yo. Bu su burada hiçbir şey yoktu abi burada.
Demiş şu kablo şuradan niye çıkmış ha?
Açsana bir.
Oradan mı bir dalga var acaba amına?
Hangi kablo?
Sen şunu baktın ya az önce.
O buradan bilmiyorum. Bu da böyleydi zaten de.
O ne ya?
Şurada marş. Bunun su ne ya?
Hava filtresinin şeyi. Bu su nereden geldi acaba?
Su ne suyu?
O çocuklar mı?
Ben yıkadım orada mı? Yok.
Sen ne zaman yıkadın?
Su vurmadık ki, o su bir yere
Yok ya
Bir dakika dur
patlamış.
nerede yıkadın ya?
şuraya bak bakayım. Tutsana şuraya bir.
Baksana işte pisliğe bak ya.
Yok ya. Pislik ondan kaynaklı. Şuradan gelmiş olabilir.
Pislik abi.
O doğa biraz daha doluydu çocuk. Biraz daha koymuştu.
Bu mu?
Yani silecek suyu.
Buradaydı, buradaydı da. O su çok ısınmış.
Şey o marşlara falan kablolara bir dokun.
Şu marş dinamosunu falan mı değiştirdi? Ne yaptı? Bugünkü adam elektrikçi.
Dur dikkat et. Bilmiyorum. Dur bir dakika bekle bakayım.
Abi birisi bak yolu kontrol etsin bak.
Bakak ona göre.
Katil gibi geliyorlar amına.
Biçerler bize ha, size söyleyeyim.
İkazımız da yok. Sen aynen sen flash tut oraya. Ve bayağı tehlikeli bir yerde kaldık şu anda.
Ercan.
<laughs> Korktuğumuz başımıza geldi.
Sıkıntılı bir şey oldu.
<laughs> Şöyle.
Şu bizim Erco'ları bir arasak mı acaba?
Ne diye?
Ya, geçti mi bizi diye.
Bir ara bakayım.
Öyle şey olur mu? Arabaya gerek bırakın.
Kanka bu su, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sudan kaynaklı, su damlatıyor.
Şu mu?
Kabloları mı ıslattı, ne yaptı? O su damlıyor.
Bu damlasın, bunda bir şey yok.
Ama kablolara geliyor baksana.
Ha, buraya gelmiş. Oğlum nereden geldi lan Gökhan bu su? Ne var ki oğlum bu su?
Patladı, yukarı mı patladı, ne oldu ya?
Eren bir arabamı marş yapsana kanka.
Bir marş yapsana bakayım ya. Dikkat et. N'de yap ha.
Hangisi?
Ne o yazıyor ne diye.
Ortaya alacağım.
Dikkatli aç. Vallahi öyle bir yerde kaldık ki şu anda tehlikeli.
Sen de çok tehlikeli. Alma. Kapatıyor.
Almıyor.
Farları kapat öyle de ne?
Sana bir şey söyleyeyim, kesin burası ıslandı diye oldu ha. Şurası.
Kurumasını mı bekleyeceğiz? Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum ki, dur bakayım.
Tamam almıyor.
Gel gel, almıyor.
Alo almıyor, kapat. Alo dostum ne yapıyorsun?
Bayağı karanlık bir bölgede kaldığımız için hemen arkamıza böyle bir araç yanaştı. Biz çekici zannettik. Hemen fiyat soralım kaç paraya götürür bizi vesaire diye. Onu sormak için. Fakat bu yol güvenlikmiş. Şöyle gördüğünüz gibi dubaları koydu peş peşe. Çünkü karanlıktasınız ve gözükmüyorsunuz dedi. Sağ olsun hemen bizi güvenli bir şekilde çevirdi. Şimdi çekici bakıyoruz. Araba çalışmıyor. Ön taraf ıslanmış. Büyük ihtimal ya şase yaptı o sulardan kaynaklı.
Şu arabanın arkasına baksana. Ben müsaitse anlaşalım adamla da.
Alır mı ki? Yer almaz ya.
Ha, böyle bir yer yok ya.
Yok yok, bu çekmez ya bunlar.
Bu bizim için geldi sağ olsun.
Aynen.
Bizi korumak için. Çünkü arabanın dörtleri olmadığı için bu arada.
Aynen, baya etrafı şöyle gördüğünüz gibi şöyle etrafı hemen dubalarla çevirdi.
Sağ olsun otoyoldan çalışıyor.
Dedi ki karanlıkta kalıyorsunuz.
Canavar gibi çocuk sağ olsun.
Ve hemen şöyle kenardan kenardan biz de yolu trafiğe kapamadan, yolu tehlikeye atmadan gördüğünüz gibi farlarını da açtı. Şimdi bekliyoruz, yani araba çalışmıyor. Büyük ihtimal buradan sonrasını çekiciyle gideceğiz gibi. Nede?
Yok, marş almıyor.
Yok almıyor. Almıyor. Basmıyor. Hiç yok. Tık yok bunda.
Basma basma, almıyor.
Tık yok bunda.
Neden kaynaklıdır o?
Marş, hiç marş basmıyor. Ya dinamo da var.
Islandığı için olabilir mi?
Dinamo hangisi?
Bak buralar hep ıslandı.
Adamın yaptığı hangisiydi?
Adam şu aşağıda bir yerleri yaptı ya.
Biz neyi değiştirdik bugün?
Şu zaten bantlamıştır o, bellidir.
Hangisini değiştirdik bugün ya?
Aşağılardaydı bayağı.
Göster bakayım, ışığı tutalım oraya da.
Kanka bak şu bantlı
Yo şimdi
Vallahi kötü oldu ya.
yerler.
Çok kötü oldu.
göndermeye çalışıyorum buradan da Balıkesir'de saat 1'de yola
Arabayı burada bıraksak otobüs durduramaz mıyız acaba?
Burada nasıl bırakacağız arabayı?
Ya da şimdi taksi falan çağırırız.
Şu aşağılar var ya bak.
Ne geçiyor ki acaba?
Şu aşağılarda bir yeri değiştirdi. Yani çekiciyle götürmekten başka çaremiz yok. Bir çekici geldi.
Gel canım, her zaman ekmek yesin.
Semih bak yarın İstanbul'un neresinde yaşıyorsun sen?
Ben kaç yaşındayım?
Burada yaşıyor. Buradan söylüyor.
İstanbul'dan geliyorsun ha. O
İstanbul'dan
Kardeşim bak.
başka iş.
geliyorum ben abi.
Abi,
Haydi.
Ödemeyi yaparsınız değil mi hemen abi?
tamam al al.
Mazot mazot.
Ya hesapta sıkıntı alacağız yolda.
Ya tabii oğlum tabii ya rahat ol,
Yolun
He?
tribe girme oğlum hadi hadi.
mazotunu alırım yolda, sıkıntı yok.
Hadi mahkum.
Ayarlarız değil mi abi ödeme
Ay
Tamam alır.
hemen? Ha, ayarlar
ya, sıkıntı yok,
Ya mahkum
mıyız?
sıkıntı yok.
almaya gidiyoruz haydi Semih haydi.
Ayarlarız değil mi hemen abi
Oğlum
Ya ayarlarız
ödemeyi?
korkma lan oğlum korkma diyorum.
oğlum, sıkıntı yok. <laughs> Hadi hadi.
<laughs>
Yanaştın sen hadi.
Manyak rahatsız ya.
Seni video çek. Seni video çek.
Heh.
Bu arabayı yolda kalacağını bilerek sen bunu yaptın.
Vallahi yo, vallahi yolda kalacağını bilmiyorum.
Biliyordun.
Bu niye açılmıyor?
Hortumu sen kestin orada.
Yok.
Hortumu sen patlattın. Bak itiraf et.
Bu niye açılmıyor?
Hortumu sen kestin.
<laughs> Su patlamış ya.
Hortumu hortumunu. Semih.
Heh. Heh. Şimdi çekiciye biniyoruz. İnşallah bundan sonrasını çekiciyle devam etmek zorunda kalmayız. İnşallah bundan sonrasını çekiciyle devam etmek zorunda kalmayız. Of. Yine yolda kaldık ve yine çekiciye biniyoruz. Aa, kıt kıt bey arkada yatıyor. Dünya ona güzel. Kayıtta şu anda.
Kayıtta mı şu an?
Bak.
Abi sen
Devam.
Topla
dolu
Topla.
topla topla topla. Sağ yap abi şimdi. Tam sağ yap, tam sağ yap.
Evet Gezgin Derviş. Yolda kaldık ha.
Abi.
Topla abi, topla.
Topla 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 topla.
Semih sen tarif et.
Topla diyorum.
Sen tarif eder misin?
Tarif etmez misin?
Devam.
Bir tık daha sol yap. Bir tık sol yap. Arkayı kurtarması lazım. Semih geldi. Arka lastik geldi Semih.
Ayarlayacağım abi, ayarlayacağım.
Abi
Ha ondan sonra mı ayarlayacağım? Tamam. Bir dakika abi. Tamam Semih ayarlasın.
çok az sağ aynen. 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 Tamam devam.
Semih kardeşimiz sağ olsun bize yardımcı oluyor. Kurtarıyor mu Semih?
Abi siz vlogger mısınız? Nesiniz abi? Böyle çekiyorsunuz abi bir şey.
Semih. Boş ver.
Öndeki arkadaşın aklına uyduk işte. Gezgin Derviş. <laughs> Yok keser da bir şey olmaz. Doğru doğru.
Evet Derviş Efem.
Yap hafif sağ yap abi.
Tamam mı?
Hafif sağ. Gel öyle topla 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 gel abi.
Araba çarpmasın sen dikkat et.
Gel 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 gel. Sağ yap hafif. Yap sağ. Gel öyle.
Hepsinin ayrı bir tat.
Topla topla.
Hepsinin ayrı şefkat.
Yap biraz daha sağ.
Öyle birisi var ki İmdat dervişim imdat.
Bekle abi. Hiç kıpırdama. Hiç kıpırdama.
Daha iyi oldu ya.
Derviş efem. Kuşadası'na kadar böyle gideceksin çekicinin arkasında. Ne diyorsun? Vermiyorum. <laughs> Al bakayım al.
Şu anda çekicinin tepesindeyiz.
Lelo geçsin abi. Orada değilsiniz ya. Benzinlikte.
Ne oldu? Geliyor mu? Gel.
Aha geliyorum geliyorum.
Gel önde keyif yap biraz bari. Ne yapacaksın?
Ha, bir tek kem gözleri çekemiyorum.
Ne düşünüyorsun Eren?
Story attık ya. <laughs> Anasını avradını. Hava soğuk. Saat kaç?
Şu anda saat 2.
Saat 2:17.
Kötü oldu ya. 9'da çıktık yola. 9, 10, 11, 12. 5 saattir yoldayız. Aslında iyi de gidiyorduk ha var ya.
Vallahi harika gidiyorduk da.
Son 3 saatlik yolumuz vardı.
Niye öyle oldu peki?
Camları kapatak bayağı hava da soğuk, üşümeyelim ya.
Doğru. Çakmak var mı sende?
Evet, şu anda yoldayız, gidiyoruz. Nasıl kullanıyorum ama.
Kendini nasıl hissediyorsun? <laughs> Harikasın ya, Schumacher gibi.
<laughs> Filmler böyle çekiliyor biliyorsun değil mi?
<laughs> Tabii tabii.
Çekiciye koyulup götürülüyor ya.
Tabii.
Şu anda bakın gördüğünüz gibi kontrol bende değil.
Ay.
Böyle istediğim her yere gidebilirim. Böyle dönebilirim. Kıt kıt gibi yatabilirim. Böyle şu anda çekicideyiz. Bir tek kem gözleri çekmiyoruz üzerimize yazmış çekici kardeşimiz. Ve şu anda gidiyoruz. Semih kardeşimiz bizi yolda gördü, aldı ve şu anda 300 kilometreyi çekiciyle gidiyoruz. Araba çalışmadı. O bir yerde su patladı büyük ihtimalle. Ve gidiyoruz.
Ne için?
YouTube.
YouTube mu?
Aynen. Seni paylaşacağım Gezgin Derviş.
Gezgin derviş mi abi? Gezgin. Tamam abi paylaş.
Vallahi kardeşim sağ ol ya.
Vallahi paylaş.
Allah. Böyle çekicide. Selamünaleyküm abi. Benzine para vermeyelim dedik, böyle yaptık. Nasıl?
Abi YouTuber abi de o yüzden
<laughs> Hoş bulduk abi. Allah, böyle yükledik arabayı, gidiyoruz. Semih kardeşimiz sağ olsun. 300 kilometre yolumuz var. Şu anda saat 2:30. Kıt Kıt Bey de içeride şu anda.
Evet.
Allah beterinden korusun.
Orada bir yarım saat bekledik ya, değil mi abla?
Açılmıyor mu çünkü? Oo, disco bak.
Dur sana açayım, bırak.
Heh.
Hop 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 hop.
<laughs> Hadi oğlum hadi gidiyoruz.
Haydi bakayım kıt kıt.
Hop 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 hop. Kıt kıt keyfinde.
Çekici de anca böyle rahat giderdik değil mi?
<laughs> Bu camdan saksana bakayım. Camdan saksana şöyle. Tam Recep İvedik ya. <laughs>
Ere, 20 liram ver ere.
Nasıl olacak bu işte?
20 liram ver.
Biz ne zaman kurtulacağız bu çileden ya?
Ya kurtulma yok ya. Her zaman kurtulma yok. Şeyler önemli olan zevk almak. Biz de zevk alıyoruz arkadaşlar. Tüm videoyu izleyenler.
Hayat kıt kıta güzel yalnız.
Hayattan zevk almaya bakın. Ölüm var bu dünyada, ölüm.
Bir de.
Dost edinin. Arkadaş edinin, kardeş edinin kendinize. Yarı yolda kalabilirsiniz. Arabanız bozulabilir.
Kaldığınız zaman aynen bak ne güzel.
Bir çekici kadar yakınız. Arkadaşlarınız yakın olsun.
7/24 numarayı da ver.
<laughs>
Instagram adresini buraya bırakıyoruz. Vallahi Semih kardeş geldik ha. Saat 7'ye 20 var. Vallahi ya. Saat 6 mı 7 mi ya? Saat 6'ymış ya.
Uyudum ben ya.
Saat 6'ymış. Evet fark ettik, bir horultu sesi geliyordu. <laughs> Of geldik. Oğlum. İndirme el frenini Semih. Babacığım geldik mi?
Abi sen el freni indir. Maskesi boşal.
Boşta. Çekin mi frenden ayağımı?
Öyle gel abi.
Frenden çektim ayağımı.
Tüm komşular uyandı şu anda.
Sağlı gel. Abi hafif sol yap. Diğer türlü.
Sol mu sağ mı?
O şekilde gel. Topla.
Arayıp da bulmadım, çağırmadım.
Abi sol yap. Sol diğer türlü. Aynen gel abi.
Şimdi topla abi.
Topla.
Topla abi, topla topla abi. Gel abi.
İyi mi? Çektim el frenini. Haydi bismillah. Çektim. Geçmiş olsun arkadaşlar.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Bir maceralı yolculuğun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Biz çok yorulduk. Kendinize çok iyi bakın. Abim teşekkür ederiz.
Çok sağ olun abi.
Semih kardeş teşekkür ederiz. Bir şey söylemek ister misin?
Abi ben teşekkür ederim. Yok abi söylemek istemiyorum. Çok güzelsiniz. Çok iyi insanlarsınız.
Allah razı olsun.
Seviyorum sizi.
Teşekkürler.
Biz görevimizi yaptık abi.
Teşekkürler abi, eyvallah.